Merhaba arkadaşlar. Benim ismim Muhammed Hanifi Orhan. 9 yaşındayım. Halis Kutmangil İlkokulu'na gidiyorum. 4B sınıfına gidiyorum. Arkadaşlar, bugün sizinle suyun kuvvetine deney yapacağız. Arkadaşlar, ilk önce elimizde ne olduğuna bakalım. Taş, plastik kap ve kaşık bulunmakta. İlk önce taştan başlayalım. Taşı koyuyorum. Taşı kaldıramadı. Su taşı kaldıramadığı için taş hemen dibe düşüyor. O yüzden taşın kuvveti böyle. Plastik şişeye bakalım. Plastik şişe düşmüyor. Çünkü su plastik şişeden daha ağır olduğu için dipte durabiliyor. Kaşık bakalım. Oluyor mu? Bu da kaldırmıyor. Çünkü sudan daha ağır. Arkadaşlar, görüşürüz.